Evine kurduğu düzenekle Hint keneviri yetiştirdi. Tekirdağ İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Marmara Ereğlisi ilçesine bağlı Yakuplu Mahallesi'nde yaşayan HY'nin evine kurduğu düzenekle uyuşturucu yetiştirip sattığını belirledi. Şüpheli teknik ve fiziki takibi alan jandarma eve baskın yaptı. Evde bir odada özel olarak elektrikli aydınlatma lambalarıyla hazırlanmış Hint keneviri yetiştirilen düzenek, 240 gram esrar ve iklimlendirme yapılmış 7 kök Hint keneviri ele geçirildi. HY'nin ayrıca kamuya ait bir araziye ektiği 165 kök Hint keneviri de bulundu. Gözaltına alınan HY'nin jandarmadaki işlemleri sürüyor.